Merhaba. Gene bir videoda beraberiz. Sizlere sıkmadan, bıktırmadan videolar yapmaya çalışıyorum. Tabii ki aynı yerim, aynı oda, herhangi bir değişiklik yok. Çünkü başka bir görüntü alma ya da bir yerlere gidip çekim yapma imkanım olmadığı için bu şekilde sizlere video yapmaya çalışıyorum. İnşallah benden bıkmazsınız. Şunu söyleyeceğim. Önce o dokuz Eylül Üniversitesi e, geçen hafta bir Zoom'dan bir sunum yaptım. Harika oldu, onu söyleyeyim. Ve rica ettim, abonelerimi çoğaltır mısınız, videolarımı paylaşır mısınız, destek olur musunuz? Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yüzü aşkın, sayısını tam bilemiyorum ama bayağı bir abonem arttı. Çok mutlu oldum. Kim destek oldu, yardımcı olduysa bu konuda kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim. Bu bilmiyorum, görme engelli arkadaşlarımızın başına gelmiştir. Herhangi aldığınız yeni bir şeyi yanınızda bir gören yoksa baktırıp kontrol edip hemen giyip dışarı çıkmayın. <laughs> Çünkü herhangi bir marka yapıştırıyorlar, fiyat yapıştırıyorlar. Senin eline gelmeyecek bir yerinde bir şey oluyor, onu millet görüyor, rezil oluyorsun ya. <laughs> Bu, bu konuda görme engelli arkadaşlarımız çok e, dikkatli olsunlar. Hatta hiç unutmuyorum, böyle gençlik zamanım Tahtakale'den bir e, ucuz bir gözlük almıştım. Hani dedim ki sağa sola çarpıyorum, bir şey oluyor falan. Ya vidasından kenarından çatlıyor gidiyor, ya gözlük işte kırılıyor camı falan filan. E, ucuz alıyorum ki e, hani bu işportacı tezgahları oluyor Tahtakale'de, oradan alıyorum.
Kontrol etmemek var ya, aldım bir gün, taktım gözüme şöyle. O Sirkeci'den bir de trene bindim. Millet gülüyor ama hiç ben ne bileyim, bana ne, kim ne gülerse gülsün. Beni ilgilendirmiyor da. Allah Allah. Eve kadar gittim ben. Şimdi bizim bir arkadaş vardı. <laughs> O bana karşılandı. Beni karşıladı. O yeni gözlük almışsın. Güle güle tak, güle güle tak dedi. Ama çok pahalı almışsın ya. Dedim nasıl ya pahalı? Sen nereden biliyorsun ki? Nereden biliyorsun sen? <laughs> E dedi ki camında dedi fiyatı yapışık dedi. Kağıt dedi. Allah kahretmesin. Yahu hiç elimi sürmedim ki. Ben Sirkeci'den oraya kadar, evime kadar o şekilde gelmişim. Yani elli lira mıydı, kırk lira mıydı, neydi? Öyle bir şeydi. Ucuzdu o zaman. Yani o fiyata bir şey almıştım. İşte yapıştırmışlar camına. Mesela fark etmedim. Bu insana yani <laughs> tuhaf oluyor anlayacağınız. Onu da anlatmış oldum size. He, şimdi çizimimize gelelim. Evet. Artık bir yer belirledim burada. Artık bilemiyorum fazla da. Şöyle koyayım kağıdımı. Şöyle mi? Bilmiyorum. Şurada bir bant yapıştırdım. Anlamak için yerini ama gene de insanın içinde şey kalıyor hani. Evet, kalemimizi alalım. Bakayım ucu iyi. Burada bir sürü kalem koydum ki küt diye ucu kırılırsa hemen şey yapayım diye yenisini. Evet, şuradan şimdi başlayalım. Ben biraz böyle çocukların hoşuna gidecek, onların da basit böyle hani benden görüp çizebilecekleri falan şekiller e, istiyorum yapmak. Çünkü e, sağ olsun ilkokul öğretmenlerimiz, e, hatta anaokul öğretmenlerimiz bile işte bakın Eşref Armağan nasıl çiziyor, işte hadi siz de seyredin de siz de aynısını yapın falan filan böyle güzel güzel videoları izliyorlar falan. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şimdi mesela şöyle bir e, çiçekler yapacağız ama şimdi enteresan olan e, şey, nasıl diyeyim size? Şöyle üstünden, yanından, böyle değişik yerlerden hepsini yan yana asker gibi dizeyim istemiyorum da şöyle şöyle bir şey olsun.
Bu tabii bu çiçekler tam olarak çiçek çizimi değil. Sadece çiçek olduğunu belirtiyorum yani. Çünkü çiçek çizmek hiç kolay değil. Ee, ona şey yapmanız lazım. Gölgeler vermeniz lazım. Çünkü birbirinin içine yaprak gibi yaprak gibi birbirinin içinde yapraklar. Yaprak gibi diyorum, yapraklar ya, ne yaprak gibisi. Ondan sonra böyle şey olması lazım. Şöyle şimdi çizerken de tam da lafımı tamamlayamıyorum. Kusura bakmayın. Biraz da şey simetriye uğraşayım bakayım. Evet, şöyle biraz simetrik gibi şöyle şey yapayım da. Evet, biraz daha sola doğru. Şuraya da şöyle küçük küçük yapalım. İşte bunları siz çiçekler şey yapın. Şimdi mesela şöyle bir yaprak yapalım. Şimdi simetrik deyince tabii buraya da bir yaprak yapalım. Beni izleyen varsa çocuklarımıza bakın, çok değerli bir organa sahipsiniz. Beni izledikten sonra gözlerinizin değerini bilin canlarım. Çok değerli şeye sahipsiniz. Daha çok çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Her şeyi başarabilirsiniz. Ee, böyle ne bileyim ben e, bu telefon ekranlarına, yani küçük çocuklar için söylüyorum, fazla dikkatli bir dikkatli fazla bakmayın. Ee, bakıyorsanız bile bir dakika bir saat koyun. Her zaman devamlı izlemeyin çünkü inanın e, eğilmekten kamburluk, göz bozuklukları, e, bir sürü, yani bu bir manyetik alan var bu telefonlarımızda. Yani hiç ummadığınız, ben tabii bilemiyorum ne gibi zarar olabilir, fazla şey yapamam da şöyle yapın böyle yapın diyorum da fazla da bir şey söylemek istemiyorum çünkü e, ne gibi zarar yapılır? Yani zararı çok da biliyorum da.
Yani fazla şey yapmayın. Gözlerinizi yormayın. Hatta bunu bize çocukluğumuzda işte ben ne kadardım? on bir on iki yaşındaydım. Mesela televizyonlar başladı siyah beyaz. Bir saatlik falandı e, dakika olarak. Sonra e, zaman uzadıkça bir günlük oldu. Sonra haftalık oldu falan böyle. Türk bayrağından başlıyordu, İstiklal Marşı'yla başlıyordu, İstiklal Marşı'yla bitiyordu. Harikaydı böyle. Ama bütün millet kimin evinde bir televizyon varsa oraya hücum ediyordu. Hele bir maç varsa, hele bir ya bazı şey yapardı bazen e, gece sabaha karşı e, işte boks maçları olurdu. O millet nasıl nasıl kalkardık ya gece yarısı boks maçı. Tamam yani ben kalkıp da biz seyredecek halimiz yok ama yani görenler seyrediyordu. Yani bir heyecan, bir şey o zamanlarda bambaşkaydı ya. Ya biraz gölge yapmaya çalışıyorum ama bu kalemle ne, ne kadar gölge olur ya. Şöyle yaptık işte ya. Şöyle biraz belli edelim. Hı. Heh. Şimdi şöyle yapalım. O zaman şu, şu taraf şuraya da şöyle bir gölge yapmamız lazım. Bunun burada olduğunu belirteceğiz ya bu. Yani gölge cismin orada olduğunu kanıtlamak. Yani burada, o da tabii ki ışıkta. Işık yoksa, aydınlık değilse bu gölge hiçbir şey ifade etmez. O zaman bir şey göremezsin yani. Işık ve gölge görenler için tabii resim yaparken en önemli şey. Şöyle bir hani bir gölgesini yaptık işte şöyle bir. Ha buralarda çok gölge mölge şeyler var ama yani ben şimdi onu o kadar nasıl yapayım? Değil mi yani? Şu kadar yaptık işte. Heh, fazla da uzun sürsün istemiyorum şey videoyu. Düzeltelim şimdi kameramızı.
Kalemimiz burada kalmış. Heh. Şöyle bir şey. Evet, gösteriyorum. Videolarımı devam ederseniz paylaşmayı, e, aboneye yardımcı olursanız yükselsin abonelerim diye sizlere şimdiden teşekkür edeyim. İnşallah bütün dünyaya göstermeye çalışacağım. Bütün amacım da bu. Yani madem ben görselliğe dayanan sanatı görmeden bu derece başarabildim, e, perspektifi hiçbir ders görmeden anadan doğma olarak e, resim dersi görmeden e, perspektifi kendi tekniklerimle buldum. Ama tabii yarım saatlik bir Marmara Üniversitesi'nde e, perspektif nasıl diye bir hocaya sordum. Ama yarım saat. Bütün dersim altmış senelik dersim o. Çünkü perspektifin içinden hiç çıkamadım. Bir şekil gösterdi, benim için perspektif bitti. Sadece şöyle birbirine yapışık ve şöyle açılan iki çizgi, bir düz yola bakış ve görüntünün o olduğu. Benim için bitti perspektif. Diğer her şeyi gene ben kendi tekniklerimle başarmayı bildim ama madem ki bunu yapabilen dünyada bir kişi benim, neden bunu dünyaya dağıtmayayım? Destek olun bana ya. Bütün dünya görsün. Tamam, tanındım. Discovery Channel'la, Volvo reklamıyla, e, işte belgesellerle, ondan sonra e, El Cezire televizyondaki belgeselle, e, bütün e, New Science, işte ismini tam söylemiyorum İngilizce, New Science dergisiyle, bilmem ne ünlü dergilerle bütün dünyaya tanındım. Ama sekiz milyar insan var ya, kaç tanesine tanındım. Ben istiyorum ki böyle bir durumda bu derece bunu başaran bir kişi olarak ben kendimi dünyaya tanıtmak istiyorum.
Onun için de tabii sizlerin desteği gerekiyor. <laughs> Tabii elinizden ne gelirse, e, imkansızsa kimse bir şey yapacak hali yok. Kimseyi de zorlamaya bizim hiç şeyimiz, niyetimiz yok. Eğer mümkünse, eğer imkan varsa destek olun. Yani sizden istediğim bu. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Düğmeyi bulamıyorum. Ha, buldum. Hoşça kalın.